Bu doğru mu? Ne kadar kötü. Devlet yasaklamaya kalksın bunları. Bakın bakalım ne oluyor ülkede. Diktatör. <laughs> Halkın <laughs> içerik ulaşma şeyini nasıl engeller? Herkes böyle der. Hani şikayetçiydi? Bence bazen halkı dinlememek <laughs> lazım. Eşimle bunu çok konuşuyorum. Bazen hatta paylaşım olarak da yazıyorum. Böyle teveccüh göstererek elbette latifeli bir biçimde şey yazanlar oluyor başkanım bize. İşte Hatice Avşar Aile Bakanı oldu işte falan gibi böyle esprili oluyor. Diyorum ki eğer bakan olursam ilk icraatım şu kadın programı denilen programları yasaklamak olur. Ona göre seçin. <laughs> Çok kötü ya. Toplumsal güveni sarsıyor arkadaşlar. Bir insanın en önemli psikolojik ihtiyacı güvende hissetmektir kendini. Ben o programı izliyorum. Bir pedofili vakasını 10 gün boyunca anlatıyor. Bakıyor, ilk sorduğu soru mesela şu: evde abi var mı? Kocası var mı? Bak kimleri zan altında bırakarak. Ve ne oluyor? Senin evindeki abiye de böyle şey gözle bakmaya başlıyorsun. Kardeşinin kocasına da potansiyel tacizci, potansiyel suçlu gözüyle bakmaya başlıyorsun. Benim arkadaşım takip eder diyor, gülmek için takip ediyorum ama diyorum kendine bu kötülüğü yapmamalısın bence. O arada böyle bahsediyor. Diyor ki diyor o tarz programların sunucuları, çocuklarınızı kardeşinize bile emanet etmeyin. Çünkü onun kocası da bir erkek sonuçta. Ya bu nasıl bir şey? Ve bu bizim devletin yönetiminde dediğimiz kanalda oluyorsa ben de başımı taşlara vuruyorum. Yapmamamız lazım bunu. Yapmamamız lazım. Toplumsal güveni sarsıyor. En çok buna ihtiyacımız var bizim. Birbirimize güvenmeye ihtiyacımız var. Bir yardım kuruluşu ile ilgili bir şey paylaştığınızda ya da insanlara bir şey söylediğinizde ilk sordukları şu soru şu oluyor. Gerçekten gidiyor mudur acaba yerine? Ne kadar kötü bir şey bu ya. Ne kadar kötü. Gitmiyorsa gerçekten yerine o düşünsün, o onun problemi, o onun Allah'a vereceği hesap. Ben bilemem ki kalbini. O kadar şey yönetemem. Benim niyetim nerede? Birbirimize tekrar güvenmeyi öğrenmek zorundayız. Parkta, bahçede çocuklarımızı birbirinden kaçırıyoruz. Eskiden, bak pandemiyi bir tarafa koyarak söylüyorum. Bu bir sağlık sebebi. Onu bir tarafa koyarak söylüyorum. Eskiden annemlerde günler olurdu. Birlikte mantı açarlardı, dolma sararlardı, altın günleri falan olurdu. Sonra benim zamanımda ben evlendim. Böyle iş gücü yoğunlaşmaya başladıktan sonra bir arkadaşım aradı, dedi ki Hatice bir altın günümüz var, seni de katıyorum.
Dedim ki kimler kim kim işte şunlar. Aa dedim, şahane olur. Görüşmeye de fırsat olur. Ama dedim şeyden imtina ediyorum. Yani işim yoğun olur da ayarlayamayabilirim bazen. Hani o zaman bana kızmayın. Hani katılabildiğimce ben katılayım olur mu dedim. Arkadaş da dedi ki bunu hiç dert etmene gerek yok. Biz zaten toplanmıyoruz. O ay kimdeyse altınları toplayıp gönderiyoruz ona. Ya birbirimize para yardımı yapacaksak IBAN'ları yazalım. Amaç ve arkadaşlar çalışan kadın falan değil. Hani çalışan kadın evde yok ne yapsın falan değil. Ev hanımı ya. Kafelerde buluşmuyor muyuz artık? Neden evlerimizi açmıyoruz birbirimize? Bunu sorgulamamız lazım. İnanın tek bir sebebi yok elbette ama bu tarz programların çok etkisi var. Çünkü evine kimi alırsın? Güvendiğini. Kendi mahremini kiminle paylaşırsın? Güveniyorsan alırsın. Orası çünkü senin en kendin olduğun yerdir. Doğru mu? Hatta evine misafir geldiğinde çoğu zaman evine aldığın kişi yakın olduğu için mutfak masasındasındır yani. Orada oturursun. En kendin olduğun halin.